İstenmeyen misafirlerimiz olur. İşte birazdan onlardan birisi ekranlarınıza konuk olacak.
Ceketim nerede? O gri spor ceketim.
Gözünün önünde ne bağırıyorsun?
Bağırıyorum. Misafir gelecek akşama. İçim içime sığmıyor. Sevincimden bağırıyorum.
Gene başlama Ferit.
Başlarım. Başlarım ve hiç susmam. Bu adamdan hiç hoşlanmadığımı, zerre kadar zevk almadığımı biliyorsun. Ne diye davet ediyorsun evime?
Canım sabahleyin karısı aradı, akşam size geliyoruz dedi. Bir şey diyemedim.
Deseydin, bir şey deseydin.
Bir senedir atlatıyoruz insanları. Ayıp değil mi? Kaç yıllık arkadaşımız.
Arkadaşımızdı. Artık bitti. Artık arkadaşımız değil. Hoşlanmıyorum, ayıp değil ya.
Ne güzel insandı aslında. Tatlı dili, güler yüzü, hoş sohbeti. Ne zaman ki şöhret oldu, huyu suyu değişti adamın.
O artık ünlü bir televizyon yıldızı. Televizyonu zaplarken yüz yüze geleceğiz diye ödüm kopuyor. Adam televizyondan bana ulaşamıyor. Akşama oturmak için evime geliyor. İyi mi?
Canım yarım saat katlanırız artık.
Bir de yılın en seksi erkeği seçilmiş. Hatunlar bayılıyormuş beyimize.
Yani böyle uzaktan bakınca hoş bir adam tabii.
Ne o, hayrola?
Aman Ferit, yüz yüze gelince her şey değişiyor.
Ah işte yüz yüze geldik bile.
Ne var ne yok Şükrancığım?
Teşekkürler. Sen nasılsın Gül?
İyi sağ ol. Senden ne haber Ali'ciğim? Ben gideyim bir çay koyayım.
Otur bakalım. Nasıl sorduysan öyle dinle şimdi.
Vallahi ne olsun Gül, ülke kaynıyor kazan gibi. Her hafta huzursuzluk. Dün gece teröristler içinde 12 kişi bulunan bir minibüsü yakmışlar. Adamların kömürleşmiş cesetleri bulundu. Cudi kırsalında girişilen çatışmada 10 er şehit olmuş.
Ali'cim yeter artık, tadımızı bozma. Sizde ne var ne yok?
Ne olsun vallahi, geçinip gidiyoruz işte.
Geçinebiliyorsanız iyi. Bu ayın enflasyon ortalaması %110. O da yetmiyormuş gibi akaryakıt ürünlerine tekrar zam yapıldı bugün.
Biz de yeni bir ev kiraladık değil mi? Boyasıyla badanasıyla uğraşıyoruz.
Kaçıncı kat?
6.
Fena. İtfaiyenin merdivenleri yetişmiyor bu katlara. Şişli Akmescit sokakta bir apartmanın 7. katında çıkan yangında aynı aileden 3 kişi yanarak can verdi.
Allah onlara rahmet eylesin.
Gülcüm annenler geldiler mi?
Geldiler ama çok kalabalıkmış yollar. 6 saatlik yolu 12 saatte geldiler.
Neyse canım, kazasız belasız geldiler ya.
Onlar şanslıymış. Bugün yurdun çeşitli yörelerinde meydana gelen trafik kazasında bilanço korkunç. 29 ölü, 33 yaralı.
Bırak yahu.
Havadan sudan konuşalım biraz canım.
Evet, hava. Hava diye zehir soluyor. Su ise zaten akmıyor. Yarın 12 ve 24 arası kesinti yapılacak semtlerin adları şöyle. Aksaray, Eminönü...
Aa, içimiz karardı Ali Bey, yeter canım. Hiç mi güzel bir haber yok bu memlekette?
Var. Sırada bir düğün haberimiz var.
Oh hele şükür, düğün dernek.
Antalya'nın Eski Hamam köyünde düğün evinin damı çöktü. 40 ölü, 78 yaralı var. Ölü sayısının artmasından korkuluyor.
Ay ne fena. Ay Ali Beyciğim yeter canım. Ay içim karardı.
Ali!
Yani Ali'cim sohbetine doyum olmuyor, ne diyeyim?
Siz yarım saat dayanamıyorsunuz Ferit Beyciğim. Ben karısı olarak ne yapayım? Bakın verem oldum.
Ötesi var mı? İşi gereği ülke gündemini izleye izleye artık normal sohbetleri bile böyle olmaya başladı. Eş, dost kim varsa uzaklaştı bizden.
Ya.
Yani ben de alıp başımı kaçacağım ama kocam ne yaparsın? Çekilir dert değil vallahi. Ben niye Amerika'dan gelmiyorum zannediyorsunuz? Vallahi biz haberleri izlemeyeli seneler oldu. Yani kusura bakma Ali kardeş ama senden bile bu yüzden soğuduk.
Ben ne yapayım? Ben var olanı söylüyorum sizlere. Gönüller hoş olsun diye Kaf Dağı'ndan masallar anlatamam ya. Maalesef bunlar yaşanıyor ülkede. Ama her şeye rağmen bu ülke bizim. Sorunlardan kaçmaktansa gene üstüne üstüne gidelim derim ben.
Bu akşamlık da bu kadar. Beni özleyin. Bye.